Herkese merhaba. Bugün size Ecovacs Home uygulamasını tanıtacağım ve uygulama üzerinden neler yapabiliriz, onlara hızlıca bir göz atacağız. Şu an uygulamaya tıklıyorum. Uygulamaya tıkladığımız zaman biraz yavaşlıklar olabilir. Çünkü benim cihazım Çin'den gelen bir cihaz ve Çin sunucularına bağlanıyor. Ana ekranda iki tane ana buton var aslında. Bir tanesi Smart Cleaning, biri de Video Manager. Smart Cleaning'den temizlikle ilgili işlemleri yapabiliyoruz. Video Manager'da da cihazım T8 AIVI olduğu için kamerası var. Onunla ilgili özellikleri var. Onları kullanabiliyoruz. Ana ekranda işte artı, sol üstte gördüğünüz artı butonuyla robot ekleyebiliyorsunuz. Sağ tarafta da en sağda yukarıda görmüş olduğunuz bir mesaj kutucuğu var. Oradan gelen mesajları yönlendirebiliyorsunuz. Aşağıda da işte kendi store'u falan var bu Ecovacs'ın. Onlara bağlantı sağlayabilir ve kendi profil ayarlarınızla ilgili bazı özellikler var. Onlara girebiliyorsunuz. Şu an benim robotum online. Online olduğu için özelliklerine girebiliyorum. Offline olduğu çok çok nadir oluyor. O da zaten çok uzun sürmüyor. Hani 2-3 dakikadır falan. Yeniden deneyince düzeliyor. Smart Cleaning'e tıklıyorum. Uygulamanın açılmasını, haritanın yüklenmesini bekliyorum. Harita yüklendi. Harita yüklendikten sonra görüyorsunuz ev planı. Ben daha önceden haritalamasını yapmıştım evin. Yani yeni bir haritalama yapma ihtiyacı duymadım. Zaten çok zor bir şey değil. Öneri olarak da gelip şurada aşağıda area var. Yeni bir harita oluşturmak istediğiniz zaman area kısmından oluşturmanızı öneririm. Çok bir farkı yok otodan ama area daha iyi gibi, öyle tecrübe ettim. Area'ya tıkladığımız zaman şimdi 3 özellik var burada görüyorsunuz. Area, Auto, Custom diye. Area'ya tıkladığınız zaman evdeki odaları tek tek ayırmış olduğunuz bölmelere göre temizlik yaptırabiliyorsunuz. Gelip üzerine örneğin şu L'yi, Q'yu, buraları sil diyorum. Burada buralara yan tarafta Cleaning Sequence diye bir şey var. Burada sıralama verebiliyorum. Odaları 1, 2, 3 şu şekilde bu sıraya göre temizle diyorum ve bunu kaydedebiliyorum sağ yukarıda save tuşuyla. Ondan sonra Cleaning Preference diye bir şey var. Hemen bu sıralamanın altında. Burada da temizlik özellikleri var. En üstte çarpı 1 çarpı 2 görüyorsunuz. Orada çarpı 1 çarpı 2 bir kez veya iki kez temizle alanı demek. Vacuum Power'da oradaki vakum gücünü seçebiliyorsunuz. Bu Quiet'tan başlayıp Max Plus'a kadar gidiyor. Ben genelde Max Plus'ı seçiyorum. Aşağıda Water Flow Level diye bir şey var. Bu da şeyi, mop haznesini taktığınız zaman, hani yani temizletmek istediğiniz zaman mopla oradaki su seviyesini görüyorsunuz. Aşağıda da bir buton var Cleaning Preference diye. Bunu seçtiğiniz zaman sizin bu tercihlerinizi kaydediyor. Bundan sonra Auto'da seçseniz bile bu tercihlere göre yapıyor. Auto yani adından anlaşıldığı gibi zaten otomatik olarak süpürmeyi yapıyor. Evi Custom modda da kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Gelip mesela sadece şöyle bir alanı seç diyorsunuz. Örnek sadece şurayı yap deyip bunu taşıyabiliyorsunuz. Sadece şurayı temizle, bu bölgeleri temizle ya da taşıyabilirsiniz şu şekilde şurayı temizle diye.
Belirli bir alanı temizletmek, süpürtmek için gereken bir özellik. Ben bunu bazen şey olarak da kullanıyorum. Cihaz kapıyı kapalı gördüğü zaman o odayı pasife alıyor. Böyle renklendirmiyor. Bu custom modla ben tutup mesela şu odayı pasife aldığı zaman temizliğe kapısını açıp tabii temizliğe gönderiyorum oraya. Temizliğe gidince odayı tekrar aktif hale getiriyor. Ondan sonra cihazın sağ üst kısmında, yani uygulamanın sağ üst kısmında pil göstergesi var. Pil göstergesi gördüğünüz gibi bir yüzde vermiyor ama bu şekilde yapmışlar. Onun üstünde de 3 tane nokta var. O 3 noktaya tıkladığınız zaman özellikler, ayarlar kısmına gidiyorsunuz. Oraya bastım. Burada iki tane üst şey var aslında, başlık var. Bir temel ayarlar, bir de ek ayarlar. Temel ayarları tek tek size anlatayım. AIVI Smart Recognition diye bir şey var. Bu kamerası olduğu için cihazın hani kendisinin bu akıllı tanımlama özelliği falan, o açık konuma ya da kapalı konuma getirebiliyorsunuz bu şekilde. Uygulamanın bu, yani ben menülere gireyim. Uygulamanın yavaşlığını, hızlılığını da görmüş olursunuz. Ben de açık. Altında hemen Video Manager Password kısmı var. Orada da şey yapıyorsunuz. Cihazın kamerasına isterseniz şifre ekliyorsunuz. Yani güvenli, daha güvenli hale getirmek için oradan şifreyi değiştirebiliyorsunuz. Bu özellikleri var. Ben şifreliği seçtim. Auto Boost Suction diye bir özelliği var. Cihaz biliyorsunuz halının üstüne çıktığı zaman halıyı tanımlıyor. Tanıdıktan sonra halıyı otomatik olarak şeyini arttırabiliyor. Emiş gücünü, çekim kuvvetini arttırabiliyor. Ben onu açık konuma getirdim. Benim için daha iyi. Yani parkeyi, gerçi ben yine Max Plus'ta açıyorum ama en azından halıyı tanısın, daha fazla oradan çekmeye çalışsın dedim. Auto Empty bende kapalı. Auto Empty'de otomatik şarj, yani bu çöp boşaltma istasyonu var ya. Eğer o varsa onu açıp kapatabiliyorsunuz. Hani o özelliğini yapsın diye. Ben de o otomatik boşaltma istasyonu olmadığı için bende kapalı durumda. Hemen altında Scheduling diye bir şey var. Bu Scheduling'de robotunuza şöyle bir komut verebiliyorsunuz. Otomatik olarak ya da bölgesel olarak evimi belli günlerde, belli saatlerde, istediğim saatlerde otomatik olarak çalıştır diyebiliyorsunuz. Gelip burada zaten araya bak, auto cleaning, area cleaning, bir de home patrol diye bir şey var. O bu cihazın kamerasından dolayı otomatik devreye atma özelliği var ya. Onunla ilgili de bir şey yapabiliyorsunuz. Yani artık zamanlayıcı diyeyim, onları ekleyebiliyorsunuz. Hemen sağ yukarıda artı işareti var. Ona basıp ekleme yapabiliyorsunuz. Benim kendi tercihim hani ya ben onu seçmiyorum ama bu otomatik yapmayı kendim hep gönderiyorum. Seçeceğimiz yani istersen ama area cleaning'i seçmem daha iyi olacaktır gibi. Gelip buradan hemen yine göstereyim, hızlı geçmiş olmayayım. Cleaning area diye bir şey var. Ben de şu an not selected diyor. Yeni bir şey tanımladığımız için alanı seçelim. Hangi alanları yapsın mesela ve sırasını da tabii 1 2 diye gidiyor. Şu bölgeleri yani temizlemesini isteyelim. Geri geliyoruz. Zaten orada bölgelerin isimleri çıktı. Hangi saatlerde yapsın? Her gün saat 10'da bu alanları yapsın yani. İstediğim günlerde saat 10'da yapsın. 10, neyse 10 diyelim.
Onu da yapsın. Burada tekrarlaması var hemen altında repeat. Sadece bir kez diyor. Ben onu tabii değiştirebilirim. Her pazar yapsın. Pazartesi, çarşamba ya da her pazartesinden pazartesi, perşembe haftada 2 gün yapsın. Saat 10'da diye o bölgeleri deyip save edebilirim. Save deyince kaydediyor. Bu şekilde. Cihaza komut gitti zaten, alttan gelen sesi duymuşsunuzdur. Bir daha girelim. Area Cleaning'e geldim. Gördüğünüz gibi Area Cleaning'de benim yani ayarlamış olduğum şey geldi. Her gün L, I, R odalarını pazartesi ve perşembe günleri saat 10'da temizliyor. O şekilde yaptım. Silmek istiyorsak da sola kaydırıp delete diyorum. Siliyor. Scheduling özelliği böyle. Continuous Cleaning özelliği de şu. Cihaz mesela evi temizliyor. Temizledikten sonra yani kalan kısma yani gönderdiğiniz kısma temizleyecek şarjı kalmadığı zaman cihaz biliyorsunuz kendi şarj istasyonuna geri dönüyor. Döndükten sonra kalana devam etsin mi etmesin mi onun ayarı bende açık, etsin. Do not disturb diye bir şey var. Cihazı belli saatlerde şey yapabiliyorsunuz. Hani rahatsız etme modu var. Beni şu gün şu saat aralığında rahatsız etme diye yapıp kaydedebiliyorsunuz. Ben de kapalı. Sonuçta şeyi benim elimde. Yönetimi. Burada da Cleaning Cloth Reminder diye bir şey var. Bu da mesela moplama yaptığınız zaman paspas taktığımızda bu paspası belli bir süre daha değiştireyim, temizleyeyim diye bana bir hatırlatma versin istiyorsak buna tıklıyoruz. Bunu aktif hale getiriyoruz. Ondan sonra diyoruz ki mesela her 15 dakikada bir, her yarım saatte bir bana haber ver diyoruz. Burada yarım saat, 45 dakika sizin tercihinize göre 15 ile 60 arasında bir şey var zaten saatlik olarak dakika verdiği için. Bu şekilde ben onu kullanmıyorum. Reset Current Map, o da yani haritayı resetleme kısmı, bir sıkıntı yaşanırsa ama genelde sıkıntı yaşamazsınız. Olur da bir sıkıntı yaşarsanız cihazı alın, dock'a götürün. Orada haritayı açın, zaten restore var ya da kendisi şey yapıyor, relocation diye kendi yerini belirliyor, tekrarlıyor yani, öyle söyleyeyim. Cleaning Log Additional Settings'e geldim bu arada. Cleaning Log kısmı var. Burada da sizin yaptığınız temizlemelerin kayıtlarını veriyor aslında. Benim evimde yani bu cihazda ne temizlikler yapmışım, onlarla ilgili bilgiler var. Yükleniyor ama genel olarak toplamı veriyor. Yukarıda gördüğünüz gibi 3368 metrekare alanı silmiş, süpürmüşüm. Şimdiye kadar süpürtmüşüm. 173 defa bu işlemi yaptırmışım. Toplam 94 saat 17 dakika sürmüş. Gördüğünüz gibi burada kayıtlar var. Örneğin şurada 188 avoided diyor. O temizliği yaparken 32 metrekarelik alanda 188 adet engelle karşılaşmış. Onun bilgisini veriyor.
Ondan sonra burada aksesuar kullanımı diyor. Üzerindeki işte bu süpürme ayakları falandır. Ondan sonra ana fırçasıdır, filtresidir, diğer bileşenlerdir. Bunlarla ilgili bilgiler veriyor. Hani %36 kaldı. Yani bu tabii şey %36 kaldı derken ömründen bahsetmiyor. Temizlemekle, bakımla ilgili bilgiler veriyor. Gidip temizleyip ondan sonra gelip done dediğiniz zaman tertemiz yapabiliyor. Orada zaten nasıl temizleyeceğinize dair bilgiler de veriyor. Tıkladığınız zaman mesela şu an main brush'a tıkladım. 93 saattir çalışmış, 207 saat diyor. Bu şekilde şeyler, bilgiler veriyor. İsterseniz marketten alabiliyorsunuz ama işte Türkiye'de ekstra şey yok. İmkanları daha gelmedi diyor. Burada voice report kısmı var. Burada da tabii sesli raporlama kısmı. Onda zaten seslerini falan açıp kapatabiliyorsunuz. Çok bir ekstra özelliği yok. Bir de dilini seçebiliyorsunuz. Ben de İngilizce seçili ve ses son volüme tıkladığım zaman ses seviyesi en yüksekte. Hemen altında Rename Your Deebot var. Burada işte kendi robotunuzun ismini değiştirebiliyorsunuz. Yeniden isim verebiliyorsunuz. Bizim çocuk robota Pamuk Şeker ismini verdi. O şekilde devam ediyor. Bu kısım da bitti. En son üst kısımda bir tane robotun kendi resmi var. O da robotunuzun nerede olduğunu size söylüyor aslında. Ona tıklayınca robot size buradayım diye bir ses veriyor. Örnek yapalım.
Here and ready to start.
Bir daha basıyorum.
Here and ready to start.
Bu şekilde daha başka anlatmadığım özellikler var mıdır? Hemen bir kurcalayayım. Var. Hemen söyleyeyim. Burada tabii haritaya gelip de şurada sol altta harita var. Haritaya tıkladığınızda girebiliyorsunuz. Haritanın üstüne tıklıyorsunuz. Haritanın üstüne tıkladığınız zaman yani ilave özelliklerini görebiliyorsunuz. Aşağıda hemen Virtual Boundary dediği sanal bir sınır duvar ekleyebiliyorsunuz. Bölgeleri düzenleyebiliyorsunuz. Label Areas dediği oradan bölgelere isim verebiliyorsunuz. Silebiliyorsunuz. Ben mesela Edit Areas, Label Areas diyelim mesela. Tıkladım ona. Bölgeye geldim. Q yazıyor. Bu Q'yu ben ne olarak kullanıyorum mesela? Salon, oturma odası olarak kullanıyorum. Living Room diye yani harften şeye getirdim. Bir logoya, bir sembole getirmiş oldum. Değişti. Geri gel dediğimiz zaman otomatik şey yapıyor. Kendisi kaydediyor. Edit Areas dediğimiz zaman da burada bölgeleri birleştirebiliyorum, ayırabiliyorum. Birleştirmek istediğim zaman Merge Areas var. Gelip buradan mesela bölgeleri seçiyorum. Bu üç bölgeyi birleştir dediğim zaman alt orta kısımdaki tuşa bastığım zaman üç bölgeyi birleştiriyor. Sağ tarafa geldiğimiz zaman da Divide Area'da bölgeleri bölüyoruz. Gelip mesela salonu böl dediğim zaman aşağıda da bölme tuşu var. Gördüğünüz o logosu geldi, butonu. Ona tıkladığınız zaman bölgeleri bölüyor. Sol tarafta zaten bununla ilgili bilgi veren şeyleri de var. Bu soru işaretine tıkladığımız zaman Merge Areas'ın solunda görürsünüz. Oradan biraz detaylı bilgi alabilirsiniz. Buradan çıkış yapıyorum. Geri geliyorum. Ondan sonra bir daha geri geleyim. Size Video Manager kısmını göstereyim.
Geldi. Haritamı buldu. Haritamı görüntüledi. Tabi şarj istasyonunda olduğu için kamera şey diyor, yani görüntü veremiyor diyor. Sıkıntı değil. Engel var önünde diyor. Hemen sağ tarafta take photo var. Fotoğraf çekebiliyorsunuz. Mikrofona tıklayarak cihazınıza sesli mesaj gönderebiliyorsunuz. Cihazınızdan o sesli mesajı dinliyorsunuz. Yani evde birisi varsa ya da bir hayvanınız varsa o ona gidiyor. Öyle diyeyim. Sağ tarafta altta da patrol var. O patrolla da evi devreye atıyor. Bu devriye sırasında isterseniz tabii ki resimleri çekiyor. Resimleri bu alanı var. Şurada fotoğrafa tıkladığımda görüyorsunuz. Bu alanda storage'da saklıyor. Resim otomatik kendinize yani manuel olarak da çekebiliyorsunuz. 50 MB'lık bir boş alanınız var. Orada saklayabiliyorsunuz. Sol altta joystick tuşları göreceksiniz. Bununla kendi robotunuzu kendiniz yönlendirebiliyorsunuz. Joystick yardımıyla. Diğer türlü de gelip haritaya tıkladığınız zaman açılan haritada istediğiniz noktayı seçip oraya git komutu verebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Onun dışında işlem bittikten sonra da zaten çarpıya basarak çıkış yapıyorsunuz. Hop, pardon. Hop. Biraz yavaşlıklar olabiliyor ama evin dışından da buna tabii şey yapabiliyorsunuz. Müdahale edebiliyorsunuz. Evin dışından da bunları izleyebiliyorsunuz. Biraz sunucunun ve internet hızınıza bağlı olarak değişebiliyor performansı. Ama genel olarak bir sıkıntı yok diyebilirim. Çarpıya basıp çıkış yapıyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizlere faydalı bilgiler verebilmişimdir. Amacımız zaten bilgiyi arttırmak, çoğaltmak, paylaşmak. Hiç başka bir ticari veya vesaire başka bir amacımız yok. Teşekkür ediyorum. İyi günler.